Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilişkiler, ilişkilerimizde nasıl besleniyoruz, ilişkilerimizde nasıl beslenmeliyiz üzerine sohbet edeceğim. Yani biraz böyle <laughs> beslenme saati gibi bir şey oldu ama gerçekten öyle. Nasıl bedenimizin bir besin ve gıdayı alma ihtiyacı varsa da bizim de kendi yaşamımızı devam edebilmemiz için ilişkilerimizin dengeli ve tutarlı gitmesi gerekiyor. Çünkü yoksa yaşamımız ne oluyor? Bir şekilde alabora oluyor. Bunu maddeler halinde size sunacağım. Birincisi, ilişkilerde net bir duruş sergilememiz lazım. İlişkilerde bulunma sebebimizin samimi ve içten olarak kendimize, önce kendimize, çünkü enerji nerede başlıyordu? Kendimizde başlıyordu. Önce kendimize samimi bir şekilde dile getirmemiz gerekiyor. Evet Türkan, sen bu ilişkide neye varsın? Net olarak ne yapmak istiyorsun? Nereye varmak istiyorsun? Bunu bilmem gerekiyor. İkincisi, bu ilişki için yapacağım eylemliliklerin sonuçlarını gerçekten sorumluluğunu almam lazım. O yaptı, bu yaptı diye bir şey yok. Benim bu ilişkiden gerçekten verim alabilmem için yaptığım eylemliliklerin gerçek e, yaratıcısının ben olduğunu bilmem lazım. Üçüncüsü, alma verme dengesini ben nasıl kuruyorum? Nasıl dengelemeye çalışıyorum? Yani bunu hangi maddi temel üzerinden mi yapıyorum? Manevi temel üzerinden mi yapıyorum? Hem maddi hem manevi. Çünkü biliyorsun sadece biz e, tamam ruhsal varlıklarız ama aynı zamanda da maddi boyutta yaşıyoruz. Onun için de ilişkilerimizde hem e, maddi boyut olmalı hem manevi boyut olmalı. Bunun da e, terazisini dengelememiz gerekiyor. E, bir diğer e, şey de yaptığımız e, eylemliliklerden pişman olmamak. Yani ben yaptım, ettim, pişmanım, niye yaptım, salam gibi şeylere, ilişkilenen, ilişkilenmelere girmemek. Yani ben buna o anki enerjimle ihtiyaç duydum. O anki enerjimle de yapma gerekliliği duydum. Çünkü her eylemimizin sonucunu kendimize dönerek kendimize sormamız gerekiyor. Başkası yok. Çünkü biz en iyi ilişkiyi yaratabilmemiz için kendimizle olan ilişkimizi dengelememiz gerekiyor. Diğer bir şey de arkadaşlar, sınır çizmek. Yani ben ilişkilerimde nasıl sınır çiziyorum ya da sınırları nasıl ihlal ediyorum ya da sınırlarımın nasıl ihlal edilmesine izin veriyorum. Burada hangi ihtiyaç temelinde sınırlarım e, yani şey oluyor, ihlal ediliyor. Onu bilmek lazım. Yani sınır çizerken e, bizim buradaki duygu durumu ve düşünsel durumumuzun gerçekten e, niçin yarattığını e, net olarak kendimize söylememiz gerekiyor. E, diğer bir madde de ilişki içerisinde olanı ya da olmayanı aslında çok abartmadan yaşamak. Yani olanı da olduğu gibi kabul etmek, olmayanı da olduğu gibi kabul etmek. Çünkü hepsi bizim için neydi? Tekamül yolumuz için gerekli ihtiyaçlardı. Yani olduğunda aha çok güzel, iyi oldu diyoruz. Olmadığında da ya ben buna layık mıydım, niye çabası olmadı, niye böyle olmadı deyip de bu duygulara kapılmadan kendimize evet olanın olmayanın sebeplerini gerçekten kendimize e, anlayarak, idrak ederek kendimizi e, bu şeyi yarattığımız zaman, duygu geçişlerini kendimize net olarak anlattığımız zaman olanı da olmayanı aslında bir değer olarak görmek. Yani korku enerjisine kapılmadan her şeyi aslında normal düzleminde e, kabul edebilme enerjisine geçebilmek. Arkadaşlar burada aslında her yaşadığımız şey bize bir katkı sunuyor. Her ilişki bizim aslında yükselişimiz için gerekli. Her olan eylemlik aslında bizim e, yeniden kendimizi yaratmak, bu farkındalık içerisinde olmamız için gerçekten bir ödül. Kaçmaktan, e, tartışmaktan, didişmekten, e, bir şeylerden endişe duymayı bıraktığımızda bu maddeleri kendimize gerçekten her gün tekrar ettiğimizde e, çok daha beslendiğimiz ve karşı, karşılıklı bir beslenme ilişkisine girdiğimiz e, diyaloglara gireriz, ilişkilenme biçimlerine gireriz ve daha çok yaşadığımız her şeyin aslında bizim eylemliklerimizin sonucu olduğunu ya da değersizliklerimizin sonucu, yetersizliklerimizin sonucu olduğunu daha net olarak görürüz. Yani enerjiyi serbest bırakarak yarattığımız zaman kişisel gelişimimiz açısından inanılmaz derecede bir verim elde ederiz. Bunun sonucunda şunu dememiz lazım. Her ne oluyorsa olması gerektiği için ve bana bir şey öğretmesi gerektiği için oluyor. Hani duygusunu her gün kendimize tohum atmalıyız. Yani her olan olay aslında bizim için doğrudur. Çünkü o anki enerjimiz bunu yaratmıştır. O anki enerjimiz için doğrudur. Ama bunu bir sonraki adımda düzeltebilecek enerjiye de sahip olduğumuzu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Onun için de sağlıklı bir ilişkiyi karşılıklı e, iyi bir e, alma verme dengesiyle beslendiğimiz bir ilişki inanın bize çok e, muazzam bir katkı sağlayacaktır. Bu maddeleri tek tek gözden geçirin ve kendinize hatırlattığınızda kim bilir neler olacak. Ben buna çok inanıyorum. Ee, bu inancımı da e, sizinle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, e, videomu çok uzatmayacağım. E, abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sayfayı artık büyütelim, genişletelim, paylaşalım. E, evet, şifa olsun. Böyle de oldu. Teşekkür ediyorum.